Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü ayetimiz Fussilet Suresi 30 ve 31. ayet-i kerimeler. Yine Allahu Teala bir takım kimselerin özelliklerinden bahsediyor. İnnellezine, o kimseler, yani o kimseler ki dünya hayatında Allah'ı razı etmeye azmetmiş, fıtratını bozmamış, Allah'a kullukta sebat etmiş insanların özelliklerinden bahsediyor. O kimseler söylemleri şöyledir. Biliyorsunuz insanı gösteren şey söylemleri, söylemleriyle mutabık olan eylemleridir. Onlar şöyle derler. Rabbuna, öncelikle Rablerinin kendilerinin terbiye edicilerinin olduğunu kabul ettikleri için Rab terbiye eden, istikamet gösteren, yetiştiren manasına geliyorsa onu ifade ederler. Yani çeşitli çeşitli terbiyecilere, Rablerin arayışı içerisine girmezler. Tek kaynaktan beslenirler. O da kimdir? Allahu, Allah'tır. Rabbunallahu, bizim Rabbimiz Allah'tır dedikten sonra o Rabbimiz Allah'tır demelerinin bir şey var, gayesi var, bir amacı var. İstigamu, istikamet üzere olurlar. Yani buradan şu dersi çıkaralım arkadaşlar kendimize. Rabbimiz kimse istikametimizi de o belirler. O açıdan birçok Rableri olan, birçok ilahları olan insanların yollarındaki işaretler çoklaştığı için bir karmaşa vardır ve istikamet üzere gidemezler. Sürekli yalpalarlar. O açıdan Müslümanlardan hep istikamet üzere olmaları istenmiştir. Hud suresinde Peygamberimizin beni ihtiyarlattığı dediği ayet-i kerime var ya, sen ve beraberindekiler emrolunduğunuz gibi dosdoğru olun, istikamet üzere olun. İstikametinizi kaybettiğinizde ilkelerinizi de kaybedersiniz, değerlerinizi de kaybedersiniz ve ondan sonra ne yaparsınız? Yavaş yavaş zayiat vermeye başlarsınız. O açıdan nasıl ki direksiyon hakimiyetini kaybeden şoför kaza yapıyorsa, istikametini kaybeden insan da insanlığına dair kazalar yapmaya başlar ve bu kazaların bazıları öldürücüdür, bazıları yeniden tedavi edici olabilir. Rabbuna, tekrar Rabbinin terbiyesiyle ayağa kalkabilir. Sonra Allahu Teala tetenezzelu aleyhimül melaiketu, melekler onlara gelerek derler ki ella tehafu. Hani insan korkar ya bazen yola çıktığında veya da yolun sonunda ne olacağını bilmediğinde. İşte orada melekler yatıştırıcı özellik kullanarak tehafu, korkmayın der. Yani korkacak bir şey yoktur. Neden? Siz Allah'ın emirlerine riayet ettiğiniz için, prensiplerini uyguladığınız için bugün sizin için bir korku yoktur. Yani acaba cehenneme mi gideceğim, acaba kaybedeceğim mi, Allah'ın gazabına mı uğrayacağım? Tehafu, korkmayın. Ve la tehzenu, hüzünlenmeyin de, mahzun da olmayın.
Rahat olun. Şurada yapmış olduğunuz dünya hayatındayken Rabbunallahu dediniz ya, sonra istikamet üzere oldunuz ya, işte bunları yaptığınız için size ne bir korku vardır ne de bir mahzunluk söz konusu değildir. Mahzun olmayacaksınız. Tam tersi, hem korkmadığınız hem de mahzun olmadığınız gibi bir de ebşiru, müjdeleniyorsunuz. Neyle? Bil cenneti, cennetle müjdeleniyorsunuz. Bu cenneti neyle kazanıyor insan? Amelleriyle kazanıyor, niyetleriyle kazanıyor ve yönelişini nereye yönlendirmesiyle kazanıyor. Bir insanın kıblesi Allah'sa, o kıbleyi de saptırmıyorsa, istikamet üzere ise o insan şimdiden müjdelenmiştir. Neyle? Bil cenneti, cennet ile. Elleti, o cennet ki küntüm tuedun, Allah'ın size vaat ettiği cennet. Bizi mesela bugün harekete geçmemizi sağlayan unsurlardan bir tanesi cehennem korkusu, diğeri de cennet umudu ve bunların ötesinde diğeri de Allah'ın rızasını kazanmak ve mağfiretini kazanmaktır. Diğer ayet-i kerimede de 31. ayet-i kerimede de Rabbim şöyle söylüyor. Yani <clears throat> nahnu evliyaukum, onlar birbirlerinin velileridir. Nerede? Fil hayatit dünya. Dünya hayatında da ahiret hayatında da birbirlerinin velileridir. Müslümanlar, müminler birbirlerinin velisi olduğu gibi kafirler de birbirinin velisidir biliyorsunuz. Ama o Rabbunallahu ve deyip Rabbimiz Allah'tır deyip istikamet üzere olanlar hem dünya hayatında birbirlerinin velisidir hem de ahiret hayatında birbirinin velisidir. Birbirimizin velisi olmak ne demek? Dünya hayatında istikametimizi kaybettiğimizde, direksiyon hakimiyetimizi kaybettiğimizde arkadan gelen yol güzergahındaki şoförün korna çalarak, selektör yakarak dengesini bozmuş arkadaşını uyarması gibi dünya hayatında birbirimize karşı veliliğimiz, evliya ukum, veliliğimiz nasıl olacak arkadaşlar? Birbirimizi uyarmakla, birbirimize çeki düzen vermekle. Ve ahirette de birbirimizin velisi olacağız. Ahirette insan nasıl birbirinin velisi olur? İşte orada birbirinizden şikayet etmezsiniz. Mesela cehennem tasvir edilirken cehenneme giden o insanların orada birbirlerine lanet okuduklarını görüyoruz. Ama cennetteki insanların birbirleriyle selamlaşarak bizden hüznü gideren Allah'a hamdolsun dediklerine şahit oluyoruz. Birbirimize veli olmak ne demek? Velekum fiha ma teştehi. Yani orada cennette bize teştehi, iştah duyduğumuz, canımızın istediği her şey bize orada verilecek. Öyleyse burada bazı iştahlarımıza dur dememiz gerekiyor. Mesela bununla alakalı Kur'an-ı Kerim'de İsar kavramı vardır. İslam'da Müslümanlar için ön plana çıkan bir özelliktir.
Kendilerinin iştahları olduğu halde kardeşlerini kendilerine tercih ederler. Neden? Dünya hayatında birbirlerine veli oldukları için bir şeyi canları çok istediği halde kardeşlerinin buna ihtiyacı varsa İsar yaparak onları kendilerine tercih ettikleri için ahirette de cennette de onlara canlarının istediği her şey orada Allah tarafından hazırlanmış olacak. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Devamında da Rabbim ne diyor? Bunu da siz Kur'an-ı Kerim'den okuyuverin isterseniz. Teşekkür ediyorum.